Bozucu. Doğrudan Ayşe Sucu'ya soralım. Eski Türkiye Diyanet Vakfı Kadın Kolları Başkanı bizimle birlikte. Merhabalar Ayşe Hanım. Ben okumaya devam edemedim bile.
Merhabalar Yavuz Bey.
Yani bu resmi bir cevaptan bahsediyoruz internet sitesinde Diyanet İşleri Başkanı ve sonra sildiler bu cevabı bu soruyla birlikte.
Okumayın. Okumayın.
Yani nasıl oluyor bu? Koca koca din adamları oturup böyle bir soru geldiğinde ya bu gerçekten bir soruymuş, biz buna böyle bir cevap verelim. Kaynaklar falan var. Nasıl oluyor gerçekten merak ediyorum. Bize anlatabilir misiniz biliyorsanız?
Aslında siz kurduğunuz cümle bunu açıkça beyan ediyor. Yani kurum okumaya utanıyorum ifadesi bana kalırsa cevap olarak yeterli. Şimdi çok güzel bir sözümüz vardır. Dinleyicilerimiz hatırlayacaklar. Şuyu vukuundan beterdir.
Evet.
Ben çok severim bu sözü. Yani duyulması bir şeyin gerçekleşmesinden dahi daha kötüdür anlamına gelir. Gençler için en azından Türkçeleştireyim ben.
Evet.
Şimdi bu ifade ve siz sadece bir kısmını okudunuz. Sonuna kadar
Evet.
daha sonra kaldırılan bu ifadeler aslında hala bizim ulema dediğimiz kitlenin meselelere nasıl baktığını ortaya koyan bir bakış Yavuz Bey.
Evet. Kesinlikle 1500 yıl önce yaşıyorlar diye düşünüyorum ben.
Çünkü akıldan ve ilimden yoksun olan her şey bugün için bize, ki bu da gayet tabiidir, tepki duyacağımız bir noktaya götürür. Çünkü artık o denli, bakın 1000 yıl öncesine baktığımızda ne demek istediğimi belki böyle açıklayayım. 1000 yıl önce, 1200 yıl önce, 1500 yıl önce baktığımızda her şeyi etkileyen bir olgudur diyeyim.
Hı hı.
Neredeyse işte devlet yönetiminde görürsünüz bunu, insan ilişkilerinde görürsünüz bunu, hatta tıp dediğiniz şey bile o dönemde dinlerle iç içedir. Bu sadece İslam açısından değil, Hristiyanlık alemine baktığınızda da bunu görürsünüz.
Evet. Diğer dinler için de aynısı. Doğru.
Ama artık ilim, bilim bizi o noktaya getirmiştir ki bir psikoloji ilimi vardır, değil mi? Bir psikiyatr kliniği diye hepimizin bildiği bir tıp dalı vardır.
Evet.
Ya da ne bileyim pek çok alanda işte profesyonel yardım almamız gereken dallar vardır. Dolayısıyla Diyanet İşleri Başkanlığı'nın her konuda kendisine alan açıyor olmasını ilmen, aklen ve dinen doğru bulmuyorum.
Her konuda bunu yapıyor ama. Yanlış. Böyle gidersek ki bugün Twitter'da paylaştım. Ciddi bir kitle var gençlik olarak. Bu kitle her şeye tepki duymaya başladı dini alanda. Haklılar ama. Yani akla hitap etmeyen,
Bir antipati oluşmasına neden oluyor diyorsunuz bu işler.
tabii şimdi
Çok doğal bir şey yani, bu ifadeleri okuyan bir genç ne düşünür ki Diyanet'le ilgili?
ne düşünür? Ben iki çocuk annesiyim. Bir kızım hekim, bir kızım, oğlum Gazi Üniversitesi'nde araştırma görevlisi. Şimdi onların duydukları tepkiyi muhtemelen tüm gençlik duyuyor. Dolayısıyla Diyanet İşleri Başkanlığımız saygın bir kurum. Bu saygınlığını devam ettirebilmesi için de kılı kırk yarması lazım. İfadelerinde, üslubunda, sadece Anadolu'daki kadına ya da Anadolu'daki cami cemaatine hitap etmiyor. Kaldı ki Yavuz Bey bakınız, o dahi olsa, onu söyleyeceğim, o dahi olsa, şimdi edeben örnek vermek zorundayım.
Onlara hitap etse de bir şey değişir mi? Ya tamam, evet.
Hoş değil, yani biraz önce şuyu vukuundan beterdir dedim ama şimdi bir baba kız çocuğunu kucağına aldığında bu fetva Allah aşkına aklına gelse nasıl hisseder adamcağız kendini?
Evet. Ya.
Ay korkunç bir durum yahu. Ya da ne bileyim bir genç kız, 13-14 yaşlarındaki bir çocuk, sosyal medyada bugün çalkalandı bu. Bu fetvayı okuduğunu düşünün.
Evet.
Onun haleti ruhiyesinde nasıl aksedecektir?
Evet.
Bakın bazı şeyleri lütfen sadece hani nasıl olsa söylenilip geçiliyor diye düşünmeyelim. Her şeyin tabanda, katmanlarında, toplumun katmanlarında nasıl tesir bırakacağını düşünmek zorundayız. Dolayısıyla bu noktada özellikle Diyanet'in ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın, ben iki kurumu her zaman çok önemserim.
Çok doğru.
Çünkü bir toplumun gelişimini bu iki kurum ortaya koyuyor. Birisi eğitim kurumudur ve üniversiteleri de buna dahil edebilirsiniz. Bir diğeri de din grubudur. Toplum katmanlarında en çok etkili olan kurumlardır. Dolayısıyla bu iki kurumun da hangi konuda olursa olsun beyanat verirken ya da resmi sitelerine bir şeyi koyarken o kadar dikkat etmeleri gerekir ki enli konu düşünmeleri, gerekirse yardım almaları. Yani sadece mesela eğitimciler değil, orada başka başka bilim dallarında çalışanlardan destek almaları. Hakeza Diyanet için de aynı şey geçerli. Böyle konularda Pat diye 1000 yıl öncesinin İbn Rüşd'ün yaşadığı dönemden kalkıp baktım ben fetva nereye dayanıyor diye İbn Rüşd'den almış ve başka kişilerden almış.
Evet.
Yani o dönemde psikiyatri diye bir alan mı var? Psikoloji diye bir alan mı var?
Sonuç itibariyle bugün yaşıyoruz.
Sosyoloji diye bir alan mı var?
Bugün yaşıyoruz ve bugün de bir ahlak değerimiz var. Yani her ne kadar konuşulacak şeyler var, konuşulmayacak şeyler var.
Kaldı ki tabii
Biz ensest ilişkiler konusunu çok fazla konuşmuyoruz ama onun üzerine gidilmesi gerektiğini söylüyoruz. Bütün bunları pedofili aynı şekilde birazdan bir haber vereceğim.
pedofili aynı şekilde.
Bizi dinleyenler eminim yani bu Türkiye'de mi olur arkadaş diye gerçekten çok sinirlenecekler. Ortalığa düşmüş bir haber bir Kızılay görevlisiyle ilgili. Şimdi bir de açıklaması var Diyanet İşleri Başkanlığı'nın. Diyor ki bu tepkilerden sonra elektronik ortamda türlü hile ve desiselerle, çeşitli kelime oyunlarıyla kendisini vatandaş yerine koyarak platforma soru sorup aldığı cevapları da tahrif ederek bunu başkanlığımızı itibarsızlaştırmanın bir yöntemi olarak kullanmak hiçbir akıl ve vicdan tarafından kabul edilemez diyor. Ve devam ediyor. Bazı medya kuruluşları tarafından bu tür sapkın, çarpık yorum ve değerlendirmelerin bütün bir topluma başkanlığımızın görüşü olarak takdim edilmesi hiçbir ahlaki temelle ve duyarlılıkla ilişkilendirilemez. Söz konusu haberle ilgili olarak tüm yasal haklarımızı kullanacağız diyor. Şimdi klasik Türkiye tablosu. Bir şey yapıyorsunuz, kendi resmi internet sitenize koyuyorsunuz.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Onu haber yapanları kendilerine tuzak kurmak, kendinize tuzak kurmakla suçluyorsunuz ve o haberlerle ilgili suç duyurusunda bulunacağınızı söylüyorsunuz. Ya arkadaş biz bu fetvayı nasıl verdik diye niye sormazsınız?
İşte garip tarafı bu. Çünkü halbuki Mehmet Görmez'in ya da her kimse konuşanlar ya yanlış ol. Gerçi ben bunu da anlamam. Yani bu dahi yanlıştır ama hadi o verildi.
Ya görevden alsınlar bunu yapanı, önlemini alsınlar, bir şeyler yapsınlar yani.
Evet, evet. Ama buradaki esas problem şu. Bu konularda bilimi merkeze alan, aklı merkeze alan bir din söylemi geliştiremiyor Diyanet.
Evet.
Problem bu Yavuz Bey. Dolayısıyla dikkat edin, sadece bu konu değil. Pek çok konuda bunu yapıyor Diyanet son zamanlarda.
Evet, Alevilerle ilgili mesele de onu da internet sitesinden silmişler.
Alevilikten tutunuz da evet,
Yani nişanlının elini tutmak meselesini.
ki aynı şekilde. Yani çözüm üretme yerine çözüm odağı haline geldi Diyanet. Çözüm üreten bir yer, pardon, sorun odağı yerine
Sorun üreten bir noktada.
hem de nasıl?
Evet.
Dolayısıyla halbuki tam da bu denli Orta Doğu'da mezhep çatışmaları gündemdeyken, Türkiye'mizde kutuplaşmalar had safhadayken dinin tam da birleştirici olması gerekirken dikkat edin din ayrışmaların odağı haline getiriliyor. Ve burada da Diyanet adeta bir rol oynuyor. Menfi anlamda söylüyorum.
Bir dini kuruluştan çok bir siyasi kuruluş kimliğine bürünmüş görünüyor ve maalesef bu düşünebilen, azami ahlaka sahip olan insanlar tarafından gerçekten çok net bir şekilde fark ediliyor. En azından onu yönetenlerin de bizim bunu fark ettiğimizi görmeleri gerekiyor sanıyorum.
Yavuz Beyciğim, kesinlikle söylemesi gereken kısaca şuydu. Böyle bir fetva ver, soran olmuş olsa bile, kasti sormuş olsa bile, kardeşim sen
Sen manyak mısın? Sen hasta mısın?
evet sen git bir kliniğe mi gidersin, bir psikiyatra mı gidersin ama senin de hemen yardım alman gerekiyor.
Doktora git denir tabii.
Söylemesi gereken bu.
Aynen. Hocam tatsız bir konuyla ilgili sizi rahatsız ettik.
Evet.
Çok teşekkür ederiz yorumlarınız ve katkılarınız için.
Rica ederim, rica ederim. Yalnız buradan gençlere bir söz öyle bitireyim.
Buyurun. Buyurun.
Lütfen bu fetvalar üzerinden dinimizi yargılamasınlar.
Evet. Ama nasıl, nereden yargılasınlar?
Evet.
Türkiye'nin tek din ile ilgili yetkin kuruluşu. Yani söylerken bile güçlük çektiğinizi biliyorum ama en önemli şey herhalde bizim Diyaneti birazcık daha akıl ve bilim yolunda değerlendirme yapmaya davet etmek.
Davet edelim. Evet, davet edelim.
Çok teşekkür ederiz.
Aklı, bilimi, estetiği dikkate alan bir din söylemine ihtiyacımız var Yavuz Bey.
Evet. Doğrudur.
Hem de acilen.
Çok teşekkürler katıldığınız için.
Rica ederim. Hoşçakalın.